Evet, emekliyim. Ya e, emeklilerin bir kısmının durumu iyi, bir kısmının durumu çok kötü. Bir asgari ücretin altında e, emekli maaş alıyor. Yani işler acısı. Ev kiraları en azı dört bin beş bin lira. E, yedi buçuk on bin lira olan en düşük emekli maaşında insan geçinebilir mi? Bunun e, hayatı yeni başlayan e, evlenecek çocuğu vardır, okuyacak çocuğu vardır. Zaten yeni emekliler kırk beş elli yaşında emekli oluyor, genç daha. O yüzden gerçi emeklilerin durumu çok vahim ve işler acısı. Ya pazar etiketler her hafta değişiyor. En düşük, en düşük e, gıda pazar yerinde on bin lira. En düşüğü yani. Bir maydanoz, bir demet maydanoz on bin lira, on beş bin lira. Çok kötü yani. E, kasap zaten onlar, onlar gelmeye gerek yok oraya. Kasap en düşüğü üç yüz bin lira. Kemik bile eskiden kemiği bile veriliyordu, istiyordun, para almıyor. Şimdi kemikten bile para almıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kasap bile kemikten para alıyor. Şimdi kasaba bir ay önce gittim. O da iki yüz liralık kıyma aldım. Yani bir kilo da değil, iki yüz liralık kıyma aldım. Düşün.
E, son on on bir yıldır emekliyim. Zamlarla en son gittiğimde bankaya on lira para yatmış. Ya emekli maaşı nasıl yeterli olsun? iki buçuk üç milyon sıcak su. Ekmeği var, yağı var, elektriği var, suyu var. Zaten başka bir şey kalmıyor. Yani öyle eğlencedir, gezmektir, bilmem nedir. Sadece karın tokluğuna yaşıyoruz. Yani yaşamak denirse tabii. Ama şimdi şöyle, e, kasaptan alıyoruz ama eskisi gibi öyle gidip de bonkör bonkör e, şu budun şurasını kes deme şansımız yok. iki yüz gram, üç yüz gram. Yani yarım kilo, e, bir kiloyu zor görürsün bu, bu devirde. Geçen e, düzgün bir peynir alayım demiş. üç yüz lira peynire vermiş. Gerisinde de <laughs> yapmış, pazarlık yapamamış gelmiş yani. O derece bir rezil durumdayız. Valla ben hatunu e, beş yüz lirayla gönderiyorum. Her hafta kavga, kavgamız oluyor. beş yüz lira yetmiyor, beş yüz lira yetmiyor. Ben kendim çıkmıyorum ama hatunla her hafta kavgamız oluyor beş yüz liranın yetmemesinden dolayı.
on bin alıyorum. Memnun diyemem, memnunum diyemem ama yapacak bir şey yok. Kasada para yok. Nereden verecekler? Nereden verecekler? Para bitti. Kasaba uğramadım. Balıktan başka bir şey alma dedim. Kasaba hiç uğrama dedim. Alırsam dedim iki haftada bir balık al dedim. Peynirini ayda bir yiyoruz. Peyniri ayda bir yiyoruz. Zeytini çok tüketiyoruz. Tereyağı hiç görmüyoruz. Çiçek yağıyla yemek yapıyoruz.
on. Yok abi, ne yeterli ya. Ben ovaya gidiyorum çalışmaya bu yaşında ya. Tarlaya gidiyorum ben. En az asgari ücret olması lazım da. Daha aşağı yani yetmiyor. Yetmenin imkanı yok zaten. Şimdi gelecek olan zam ne oldu? Yüzde kırk iki. Ne yapar? dört bin iki yüz. on dört bin lira maaş yapar. Yeter mi? Yetmez.
Pazar almış başına gidiyor abi ya. Ot ya ot, ıspanak elli lira. Geçen hafta öyleydi. kırk lira, elli lira. Daha bunun gerisinde söylenecek bir laf yok ya. Kasaba ben kurbandan kurbana hayata. Kasaba unutuyoruz yani. Bilmiyoruz. Emekliler batım yılı yani bu, bu sene. Battığı yıl bu sene. Ya enflasyona bak ya. Kendileri Cumhurbaşkanı'nın bütçesi yüzde seksen beş arttı. E, diğer vergiler algıları yüzde yüz elli arttı. Emeklinin maaşı yüzde kırk. Hak mı bu? Tarlaya gidiyorum. Sabahleyin saat altıda ben işe gidiyorum. Evden çıkıyorum ben. Akşam altı buçukta işe, işten geliyorum. on iki saat. Aldım dört yüz lira günlük. Çamurun içinde.
Evet, emek on bin lira. Elim. Neden? Emeklileri temelli şeye koydular ya. Ne o? Ne kabına derler ona? Oraya koydular yani. Pazar fiyatlarına gidiyor zaten. Ona artış pahası. Bir ıspanak olması lazım. elli altmış lira ıspanak. Bunun haricinde ne, ne yapalım yani? Bize çok zam verdiler ya. Çok zam verdiler bize. on bin lira yaptılar. Kasaba uğruyor muyuz zaten? Kasaba et almak için para yetmiyor ki. Zaten pazar dört hafta oluyor. Beşer yüz liradan iki bin lira pazar parası zaten. E, bereket versin ki evimiz kira değil. Evimiz kira olsa temelli açız. Emekliler yıl işte. Emekliler ölsün diyor. Emekliler ölsün diyor. Mezarda yer var diyor. Emekliler yılında var. Emekliler açlıktan ölecek. Başka bir çare yok yani. Son olarak söylediğim bir şey. Emekliler de en azından asgari ücret, ücret üzerine getirsinler yani. Ne bu ya? on bin lira ya. Nedir on bin lira? Kirada olduğunu düşün. En, hiç beğenmediğin bir ev beş altı bin lira. Doğru mu? Doğru. E, ne, ne yiyecek bu adam? Emekli ne yiyecek? Evi olmasa.
Emekliyim. Asgari ücretin altında. Daha önce asgari ücretin iki misli maaş alıyordum. Şu anda asgari ücretin altında maaş alıyorum. on dört bin lira. Sürünüyoruz. Emekliyiz. Bize bakılmadı. Emekli üvey evlat muamelesi görüyor. Bu on Pazara çıkamıyoruz. İstediğimizi alamıyoruz. Allah'tan kırsaldayız. Taşra'dayız. Bir şekilde idare ediyoruz.